Kalbe, yürür de büyük kalbe, dar büyük ve darbe, uslan. Sınıf arkadaşım Mustafa'yı yenemiyorum. Bir gün onu yeneceğim. Bine, dilem hovet bibine, gulil kasa şirine, es bir gilem lebi.
Şekilde. O çiçek bilir misin bilmem. Senin bana verdiğin bir hediye. Sen alırsın hediye, çiçek açar gönlümde. Ama sen benim için en büyük.
Uygulama olan Pivot Animatör ile ilgili birkaç şey anlatacağım. Şimdi bu gördüğünüz üzere bir çöp adam animasyonu yapma uygulaması. Karakterlerin üstündeki kırmızı nokta
Onları izliyordum ama pek bir işe yaradığını <laughs> sanmıyorum. Üçüncü sınıftayken bu okul açıldı. İşte haftalık kulüpler vardı, onlara katılıyordum. Beşinci sınıftayken Mehtap Hoca geldi. Daha yoğun bir şekilde çalışmaya başladık. İşte her alanda.
Burada olduğumu anlatacağım. Ben küçüktüm. 2 veya 4 yaşındaydım. Annem bir gün elinde rengarenk kitaplarla
Merhaba, benim adım Sema Gümüşkaya. 2A sınıfı öğrencisiyim. Bugün sizlere kalkma uzmanlarından bahsedeceğim. Hepimiz birbirimizden Eldeyi koydum mu ben derdim ki evet ama koymamışım, full yanlış çıkardı. Babam beni bir abiye götürdü. Abi dedi ki al.